Varmış. Bu kaç santim? Şurası
36.
36.
Burası 30. Hemen
Tamam.
şu açı 30 santim. Şu açı 25 santim.
25.
26 hatta.
26.
26 santim. Ondan böyle bir 10 santim aşağısı da 20-22 santim falan. Söyle 22 santim.
Tamam.
Hı.
Şimdi bunu kesince ortaya şöyle bir şey geldi.
22 santim.
Bunun toplam boyutu ne? Şimdi tek bir gazete kağıdı üzerinde gösterince boyutu belli. Boyut şu. Boyutu şu. Takribi. Kesim şekli de ezbere yapılabilsin diye gazetenin üzerine bıraktık. Gazetenin üzerinden de buna bakarak kopya alabilirsiniz.
Da 70 santim.
Şurası kaç santim?
70.
70.
Evet. 70 santim.
Şurası kaç?
Şu uzunluk önce. Şu uzunluk 35.
35.
Hafif bir ovallik veriyorsun. Hemen bir 10 kaç santim sonrası? 8 santim sonrası 30,
Tamam. Bu şurasını bir ölç. 25 olması lazım.
25,
Şuraya ölç, 20 olması lazım.
21, 22.
Ha, standart kalıplarda burasını iç açı şuradan şuraya 63 diye alınır. Yarısı 31,5 yapar kalıp yarısı. O zaman da çocuğun kıçı içine sığmıyor. Küçücük oluyor. Biz kalıbı değiştirdik. Biraz daha büyüttük. Daha iyi oldu.
Hemen bir metre.
Biz 1 metrelik kumaş bulduk ama bizimkisi artık kumaş. İki kat katladık kumaşımızı. Tamam.
Dikiş payı vererek.
Evet. Dikiş payı veriyoruz. Sesli.
Üstten
Ya da sen şey yap.
14 santim. 14 santim kadar bir fermuar payı bırakacağız. Şuradan. En üst tepeden.
Dikiş payı vererek.
Arkadaşlar burada dikiş payı veriyoruz. 1,5 santim kadar. Bu el alışkanlığınıza bağlı 1 santim de yapabilirsiniz. Dediğim gibi bizdeki kumaş artık olduğu için biz böyle serdik. Yoksa aslında bu kadar kumaşı heba etmeye gerek yok. Şu noktaya dikkat edin. Şu köşe bente dikkat edin.
Bu minderin bir yüzü.
Evet, şimdi bunu açınca minderimizin ilk yüzü oluştu. İkinci yüzümüz renkli.
Koyu renk. Yine aynı.
Aynı kalıptan şimdi diğerini keseceğiz. Evet, ikinci yüzümüz de kesildi.
Kalan kumaştan bana ver. Bundan da küçük bir yastık yapıyoruz. Ebatları
Kalan kumaş yastık.
30 santime 30'a 25.
Evet, 30'a 25 santim.
Yani
Ustamız öyle diyor.
şurası 30 santim. Şurası 25 santim net. Dikiş paysız. 30 santime 25 santim net bir dikdörtgen kumaş. Yastığımızı bağlamak için 90 santime 90 santim ve yaklaşık 12 santim genişliğinde ince uzun bir parça kesiyoruz.
Elle de kesebilirdin onu.
Bunun içine lastik geçireceğiz yastığı bağlamak için. Koyu renk alt kumaşımız yere temas ettiği için kirlenmesi daha geç olur. Açık rengi üstte kullanıyoruz. Bu şekil. Bebeğin oturma yeri. Kenarlar dikiliyor ve şurada üstte gördüğünüz gibi belli bir açı bırakmışız. Burası fermuar yeri. İçine elyaf doldurmak için. Bu küçük yastığımız. Bebeğin boynu rahat olsun diye. Bunu da dolduruyoruz. Doldurduktan sonra her iki kenarına şu kumaşı lastik geçirip uzunlamasına değil enine bir parçasını buraya dikiyoruz. Diğer parçasını buraya dikiyoruz. Bunun içine elyaf doldurduktan sonra yastığın etrafına geçiriyoruz. Burada lastikli olduğu için rahatlıkla geçiyor.
Gerek değil.
Sen söyle. Çıt atılacak.
Çit atılıyor. Kavisli ne kadar yeri varsa.
Kenarı.
Fermuar yerimiz gördüğünüz gibi boş kaldı.
Diğer taraftan
Fermuarın diğer tarafını geçirmeden önce çeviriyoruz kumaşı.
köşeleri sıkıştırıyoruz. Biraz içeri.
Fermuarı çek göster.
Şelte kullanmak isterseniz aynı şekilde iki kat kumaşı yerleştirip tekrardan aynı kesimi yapıp şeltesini ayrı, yüzünü ayrı da yapabilirsiniz.
Bir çevirsene şunu şöyle bir diğer şekil görek. Tamam. Evet. Bu da cici yastığımız.
Evet. Bebek minderimiz böylelikle tamamlandı. Şu cici yastığın lastiği içten geçilmiş bakın. Yanlara dikildi. Parlak renkler de kullanılabilirdi. Bu renk fena değil.